Ucuzluk, güven ve kalitenin adresi Top Mobile sunar. Evet, cep telefonu ve elektronik sektörlerinin kalbi olan Tahtakale'de çalışmalarımız ve röportajlarımız devam ediyor. Değerli dostlar, Tahtakale gerçekten de zor bir piyasa. Tecrübe, bilgi ve tabii ki piyasa kurdu olmayı gerektiren bir piyasa. Ama bu piyasanın içinde çok genç bir arkadaşımız gerçekten de başarılarıyla adından söz ettiriyor. Şimdi geldik, kendisini dükkanında ziyaret ettik ve ona Tahtakale'de genç bir işletmeci, genç bir tüccar olmanın avantajlarını ya da dezavantajlarını hepsini soracağız. Bu başarıyı nasıl yakaladığını soracağız ve kendisinden bir genç olarak piyasaya bakışını öğreneceğiz. Evet, genç bir işletmeci, genç bir tüccar kardeşimiz. Sizi bir tanıyalım önce.
Adım Baran, soyadım Dayanan. 21 yaşındayım. 5-6 yıldır Tahtakale piyasasında hizmet vermekteyiz.
Hangi sektörde çalışıyorsun?
Elektronik sektöründeyiz.
Elif ticaretinde patronsun.
Evet.
Peki Baran, 5-6 yıldır bu sektörün içindeyim dedin. 15 yaşında girdim bu sektöre. Öncelikle genç bir tacir, genç bir tüccar olarak Tahtakale'yi nasıl buluyorsun? Onu bir konuşalım.
Ya Tahtakale benim çocukluğumdan beri hep ben amcamın dükkanı vardı öncelikle burada. Onun yanında böyle çıraklık falan filan o tarz başladım. Sonra kendim böyle mal alıp mal pazarlamaya falan çıktım. Sonra hani bir hayatımın parçası olduğunu anladım.
Evet.
Kalıcı olarak da buraya yerleşmeye karar verdik.
Eğitimin nedir?
Lise mezunuyum. Yani üniversiteyi de açıkçası düşünmüyorum. Çünkü hani ticaret yoğunluklu baktığım için hayatımın geri kalanına pek düşünmüyorum.
Peki üniversite okumak sence işine daha çok yaramayacak mı?
Ya yarayabilir de ben kafam ona basmıyor diyeyim. Hani ticarete daha çok meyilliyim.
Evet. Peki bu ticaret aşkı nereden geliyor?
Ya ticaret aşkı bizim hani babalarımız, dedelerimiz herkes ticaretle bir şeyler yapmış. Ticaretle bir yerlere gelmiş. Ben de hani O yoldan yürümek istedim. Hani ticarete farklı bir ilgim alakam var.
Seni biz müşteriyle de haşır neşirken görüyoruz.
Evet.
İç içe olmak, insanlara bir şey anlatmak nasıl bir duygu, onu soralım.
Ya ben insanlarla iletişim kurmayı seviyorum. Hani bazı Eminönü esnafı vardır. Tok satıcıdır hani. Res çeker falan hani ama ben hani öyle değil. Ben hani dükkanıma giren adam mutlu çıkacak. İnsanları mutlu etmeyi seviyoruz.
Peki mutluluklarını görüyor musun?
Görüyorum tabii hani yeri geliyor. Çok farklı şeyler gördüğüm oluyor burada.
Sence Tahtakale piyasası zor bir piyasa mı?
Tahtakale piyasası biraz zor. Çünkü hani her insan bir olmuyor. Hani farklı insanlarla karşılaşıyoruz. Her çeşit insanla, her ülkeden insanla karşılaşıyoruz. Bazen anlaşmakta güçlük çekiyoruz, zorlanıyoruz. Öyle sıkıntılar oluyor.
Peki şimdi Türk müşterilerini bir kenara bırakırsak yabancı müşterilerinden en çok zorlandığın halk hangisi?
En çok zorlandığım halk Arap halkı. Hani
Niye zorluyorlar?
anlaşamıyoruz. Çünkü hani mesela bir fiyat soruyorlar. 200 lira diyorum. 100 lira diyor. Çok hani değişik bir pazarlıkları var. Anlam veremiyorum.
En kolay kime satış yapıyorsun?
Ya en kolay Türklere satış yapıyoruz. Yani halkımız bazı kısımlarda bizi anlıyor. Hani biz de onları anlıyoruz. Beraber anlaşıp geçiyoruz.
E-ticarete de çok meraklısın.
Evet, e-ticarete meraklıydım. Fakat son zamanlarda dolar kurunun bir inişinden bir artışından dolayı hiç hevesim hevesim kalmadı. Yani şu an zarardayız e-ticarette.
Peki ilk başlarda gayet güzel gidiyordu.
İlk başlarda ben pandemi sürecinin başında başlamıştım e-ticarete. Çok yüksek miktarlarda satışlar yapıyordum. Hani günlük 300 parça, 400 parça, 500 parça. Hani o zaman her şey güzeldi. Ticaretim hızlıydı.
Zor mu onu soracağım. Yani e-ticaret yapmak zor mu?
Ya heves hani güzel. O zaman ben çok heves etmiştim. Bir aşkla başlamıştım. Paket yapmak çok hoşuma gidiyordu falan. Sonra hani hepsi buradadır. Trendyol'dur, Instagram'dır. Ben hepsinden satışı yaptım. Fakat baktığım zaman ya bu büyük firmalar kar ettirmiyor. Hani çalıyorlar açıkçası. Karımı hesaplayamıyorum.
Evet, biraz da ilerilere gidelim istersen. Gelecekle ilgili bu Çin'e gitmek dışında bir düşüncelerin var mı? Hayallerin var mı?
Var.
Burayı büyütmeyi düşünüyor musun?
Tabii tabii.
Bir konuları konuşalım.
Tabii yani ben de kurumsallaşmak istiyorum açıkçası. Şubelerimi arttırmayı, şube hani Türkiye'nin belli bölgelerinde şubelerimin olmasını istiyorum.
Mesela hangi bölgeyi önemsiyorsun?
Ya Ankara, Samsun, Kayseri. Hani kendi memleketimde de bir dükkan olmasını isterim açıkçası. Siirt'te de bir dükkan açarım.
Bunu mesela kaç yıllık bir süre içinde düşünüyorsun? 10 yıl sonra yapabilirim diyor musun?
Ya önce benim hedefim dediğim gibi Çin. Çin'den sonra da bir 10-15 yıl arasında olabilecek şeyler bunlar.
Peki üretim yapmayı düşünüyor musun?
Üretim yapmayı şu an ülkenin şu şartlarıyla, hani dolar şartlarıyla düşünemiyorum. Çünkü hani Türkiye'de yapmak daha maliyetli gelir bana.
Şunu da sorayım sana. Arkadaşların bu işle uğraştığın için, çünkü zor bir işle uğraşıyorsun. Sana nasıl bakıyorlar, nasıl karşılıyorlar bunu?
Ya arkadaşlarım hani benim genelde şu an hep çevrem falan çocukluk arkadaşlarım olduğu için onlar alıştılar.
Alıştılar mı?
Bir de hani günlük rutin abi çok şey yapmıyorlar.
Demiyorlar mı zor bir işim var?
Yok abi hani herkes kendi çarşısında pazar hani nasıl desem sana bunu nasıl açıklasam herkes kendi ekmeğini kovalıyor. Kimse kimsenin ekmeğini şey yapmaz abi.
Evet, tamam, herkes ekmeğinin peşinde, ekmeğinin davasında. Mesela ben gazeteciyim ama başka sektörlerden de iş teklifi aldığım halde kabul etmedim. Sana yarın öbür gün bir teklif gelse daha karlı, daha avantajlı kabul eder misin? Yoksa ben Tahtakale'yi seviyorum, bu yolda ilerlemek istiyorum der misin?
Ya ben Tahtakale'yi seviyorum. Yani çocukluğumdan beri hayallerimin de Tahtakale'de gerçekleşeceğine inanıyorum. Bu sektörde devam ederim.
Reddederim diyorsun.
Aynen.
Peki son olarak buradan hem kendi yaşıtlarına hem de ayrıca tabii bu sektördeki insanlara vermek istediğin mesajların var mı?
Var. Hani internet olsun, normal piyasada olsun. Fırsatçılık yapmayalım. Halkımızı düşünelim. Halkımız da bizi düşünsün.
Gençlere öneriyor musun peki?
Gençlere ticareti öneriyorum. Ama tabii okullarını okusunlar öncelikle.
Ucuzluk, güven ve kalitenin adresi Top Mobile sundu.